Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Hoş geldiniz. Bu videoya başlamadan önce bir kavl bestesi dinleyelim.
Ya meliken bihiyeti bu zamani düm medet dehri rafilen filemani tilililileredir la berih tez zamane fi zilli ayşin eminen min tavarikil hadesani tilililileredir na tilililileredir ten ten tadirdir na tana teredir telenele dililineleredir telenele dililililililili Na tele dili lere diri tili li li la na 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 ta na tere diri na tili li li la tili li li la e eminen min tavari kil Hadesani.
Muhayyer Hüseyni makamında hafif sakil usulde Fikret Karakaya ve arkadaşlarının saz icrası eşliğinde Ersin Çelik'in solo icrasını dinlediniz. Kanalımı takip edenler bu besteyi daha önce duyduklarını hatırlayacaklardır. Videolarımdan birinde bu besteyi müzik teorisyeni ve büyük din bilgini Sistemci Kutbuddin Şirazi'nin Ekole Örnek Bestesi başlığında duyurmuştum. Bu video artık yok. Nedeni biraz sonra anlaşılacak. Müzik tarihçilerinin genellikle bir müzik teorisyeni benim bestem dememiş olsa bile kitabında bulunan bestenin başka birine ait olduğunu söylemiyorsa yazara ait kabul etmek gibi bir değerlendirme yöntemleri vardır. Bu sebeple müzik tarihçileri tarafından Urmevi'nin kitabındaki besteler başkasına ait olduğunu belirtmediği için Urmevi'ye ait kabul edilir. Videonun başında dinlediğiniz bestenin kaynağı Kutbuddin Şirazi'nin müzik eseridir. Dolayısıyla dünyadaki bazı araştırmacılar gibi ben de bu besteyi Kutbuddin Şirazi'ye ait olarak lanse etmiştim. Nota, yurt dışında ilk defa Owen Wright tarafından bin dokuz yüz yetmiş sekizde yayınlanmış. Türkiye'de ise ilk defa İTÜ T M D K Müzikoloji Salonu'nda icrasını sağlamıştım. Kutbuddin Şirazi'nin sadece eserinde bulunan notasından hareket etmiştim. Eserde bestenin kime ait olduğunu belirten açıkça bir isim görememiştim. Bestenin kime ait olduğunu açıkça belirten bir isim göremediğim için Kutbuddin Şirazi'ye ait olduğunu kabul etmiştik. Daha sonra iki bin onda Selçuklu Topraklarında Müzik adlı kitabın ek C D'sinde icrası yayınlandı. Şirazi, notasının ne kadar önemli olduğu konusunda Fazlı Aslan iki bin on bir yılında bir makale yazdı. Bir başka makalesinde ise Şirazi'nin biraz sonra söyleyeceğim cümlesinde açık ve netlik olmadığını düşünerek o da tereddüte düşmüş ve iki anlam çıkarmış bu cümlesinden. Biri, bestenin Urmevi'ye ait olabileceği ihtimali yanında İkincisi, sadece makam dizisinin ona ait olabileceği şeklinde ikinci bir anlam olabileceğini düşünmüş. Geçen yıl Doktor Sema Dinç, Kutbuddin Şirazi'nin müzik kitabını Türkçe'ye kazandırdı. Hem de eserin üç nüshasından edisyon kritikle oluşturulmuş Farsça metniyle birlikte. Şimdi aşağıda okuyacağım cümleler bu edisyon kritik metninden alınmıştır. Notanın öncesinde müzik yazısının özelliklerinden bahsettikten sonra şu cümleler yer almaktadır. Okuyorum. Ve ma ez elhan sahibi şerefiye rahimahullah besebili teberrüki yek kavl çunan ki şeraiti anest sebt kunim ta desturi şevet sebt sair musannifatra ve an kavli est der Muhayyer Hüseyni ve darbe hafif berin şiir. Türkçesi, biz bir kavlin teberrükü yoluyla o biraz önce anlattığım nota yazımının şartlarını örnek olarak sahibi şerefiyenin, Allah ona rahmet etsin, elhanından birini tespit edelim. Sonuçta diğer musanniflerin, bestecilerin, yazarların tespitine bir destur yani yöntem olsun. Bu bir kavldir. Muhayyer Hüseyni makamında ve hafif sakil darpta. Şiiri budur. Görüldüğü gibi Şirazi, satır arası denebilecek bir yerde bu besteden Urmevi'nin diye bahsediyor. Bu metinden hareket edersek beste Urmevi'nin, müzik biçimi ise Arapça sözlü bir kavldir. Bugüne kadar kavl müzik biçiminden sadece Meragi bahsediyor biliyorduk. Anlaşılan Şirazi de bu kavl türünden bahsediyor. Bu bestenin bir hikayesi var mı? Uzun zamandır konuyla ilgilendiğim için bu Urmevi bestesinin hikayesini oluşturduğumu düşünüyorum. Hikayesi şudur. Abbasi Saray Kütüphane memuru ve müzisyeni olan Urmevi, Moğolların Bağdat'ı işgalinden sonra esir düştü. Hülagu onu Cüveyni ailesine, Cüveyni ailesine de İsfahan'ın idaresini verdi. İsfahan'a gelen Urmevi, Şerefettin Harun Cüveyni'ye hem nedim hem de divanı inşa görevlisi olarak çalışmaya başladı. Hem katiplik hem de müzisyenlik yapıyordu. Hatta Şerefettin Harun Cüveyni için Kitab-ı Şerefiye adlı müzik kitabını yazdı. Birkaç sene sonra İsfahan'a genç Kutbuddin Şirazi geldi. Yıl bin iki yüz yetmiş yetmiş bir yılları. Urmevi'den müzik ilmini, edvar ilmini öğrendi. Şerefiye adlı kitabını Urmevi'den kendisinden okudu. Kutbuddin'i Şerefettin Harun da beğenmişti. Yanında kalmasını istedi.
Ertesi yıl Şerefeddin Cüveyni Bağdat hakimi olarak atandı ve hep birlikte İsfahan'dan Bağdat'a taşındılar. Urmevi bu bestesini Harun Cüveyni'nin Bağdat hakimi olması şerefine besteledi. Bestesine Ey Melik diye başlamasının sebebi budur. Kutbuddin Şirazi ise bu besteyi notaya aldı. Fakat notaya alırken karşılaştığı sıkıntılara çözümler üretti. İşte nota yazımının kendi icat ettiği kurallarını bin iki yüz yetmiş bir yetmiş iki yıllarında atmış oldu. Aldığı notları bin üç yüz beş yılı civarında Dürretü't Tac adlı eserinde yazıya geçirdi. Sonuç olarak bugünkü bilgilerimizle elimizdeki beste, yani videonun başında dinlediğiniz beste Urmevi'nin bestesidir. Şerefeddin Harun için Bağdat hakimi olmasının onuruna bestelenmiştir. Notaya Kutbuddin Şirazi almıştır. Bu beste müzik tarihimizde bir Türk besteci tarafından yine bir Türk idarecisine yapılmış, günümüze notasıyla gelmiş ilk beste durumundadır. Yine Şirazi'nin verdiği bilgiye göre sözleri Arapça olan kavl müzik biçiminde bir bestedir. Günümüzde mevcut en eski kavl türünde beste budur. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.